Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl bir şey çekeceğim şimdi anlatıyorum hemen. Şimdi arkadaşlar şimdi anne ile baba gördüğünüz gibi çok kavgacıymış. Yani hep birbirleriyle tartışıyormuş. Bu küçük kız da hep üzülüyormuş yani. Ne bileyim ağlıyormuş. Hep bağırış yani bağırma seslerinden rahatsız olup ağlıyormuş, üzülüyormuş. Her şey yani üzülüyormuş mesela. Şimdi nasıl işte burası da yatak odası gördüğünüz gibi. Niye yatakları ayrı diyeceksiniz? Çünkü yani hem ayrı yatıyorlar hem yani ne bileyim kıyafetleri ayrı, telefonları ayrı. Ondan sonra ne bileyim işte öyle bir şey çekeceğim. O zaman hemen videomuza geçelim. Ya artık sıkıldım. Sıkıldım senden, anladın mı? Benden niye sıkılıyorsun? Geç kalan sensin. Hayır, geç kalıp yani geç kalırsam ne oluyormuş? İşlerim güçlerim var. Asıl sen geç kalıyorsun. Hayır, sen geç kalıyorsun asıl. Bak bak bak. Ne demek bak bak bak? Neymiş, ben geç kalıyormuşum. Evet, sen geç kalıyorsun. Hep sen geç kalıyorsun. Hayır, sen geç kalıyorsun. Artık bıktım senden. Artık geç kalma. Of ya, annemle babam hala kavga ediyor. Of, çok sıkılıyorum bunların kavga etmesinden. Gideyim de söyleyeyim artık. Anne, baba. Efendim kızım. Efendim kızım. Artık kavga etmeseniz. Kızım annenin sorunu yani. Aa, ne demek benim sorunummuş ya? Hayır, ikinizin de sorunu değil. İkiniz de çalışıyorsunuz. Benle kimse ilgilenmiyor. Aa, kızım öyle bir şey olur mu? Ben seni çok seviyorum. Gel bakalım. Hayır, bırak kızımı. Ben onu daha çok seviyorum asıl. Hayır, sen bırak kızımı. Ben daha çok seviyorum. Ya yeter. İkiniz de beni sevmiyorsunuz işte. Ha, bırakın beni. Of of of. <laughs> Yeter artık, yeter. Artık yeter. İstemiyorum. <laughs> Git konuşmadan da yemek hazırla. Oldu ya, git sen yemek hazırla. Hep ben yemek hazırlıyorum zaten. Üf. Ay tamam tamam, bunun içinde kavga girmeyelim şimdi. Allah Allah. Neymiş, ben yemek hazırlayacakmış. Bakayım dolaba. Dolapta hiçbir şey yok. Dolapta hiçbir şey yok. Anladın mı? Dolapta hiçbir şey yok. Yoksa ne yapayım? Git alışverişe çık. Aa. Sen çık asıl. Hayır, sen çık. O zaman yemek yemeyeceksin sen.
Uf, tamam yemem ama kızımız aç. Bakayım. Kızım. Efendim anne. Aç mısın? Hayır. Aç olsam bile sizinle yemek yemem. Aç değilmiş. Duydum seslerini. Üf, konuşma. Allah'ım konuşma ya. Yatacağım ben. Allah'ım ya. Yeter. Yeter. Allah'ım yeter ya. Telefonu çalıyor. Alo. Alo.
Alo merhaba.
Siz kimsiniz?
Ben Ahmet Bey'in karısıyım.
Ne? Ne diyorsunuz siz ya?
Lütfen bağırma.
Ne? Ne? Ahmet? Ne var ya? İnanmıyorum. Ne inanmıyorum? Senin karın mı var? Saçmalama ya. Beni aldatıyor musun yani? Saçmalama, kimmiş o? Dedi. Ben Ahmet Bey'in karısıyım dedi. Yalan atıyor, boş ver. Telefonu istersen götüreyim. Allah'ım ya. Bir daha çalıyor. Alo.
Alo merhabalar, lütfen Ahmet Bey'e verir misiniz? Telefonu çaldırıyorum, açmıyor.
Tamam vereyim. Al. Alo.
Alo aşkım.
Sen kimsin ya?
Beni tanımadın mı aşkım?
Tanımadım. Niye böyle davranıyorsun ama?
Ben seni çok seviyorum.
Kapa ya. Yalan söylüyor. Al şu telefonunu. Yeter! Uf, Allah'ım ya. Kızım. Efendim. Gel anneciğim. Gel anneciğim. <laughs> Sizin yüzünüzden derslerimi de çalışamıyorum. Aşkım. Olur mu öyle şey? Öğretmen beni disipline yollayacak. Aa kızım, bu yaşta disiplin mi olur? Hem sen nereden biliyorsun disiplini? Karanlık bir odaya yatacak. Aa, yo öyle değil. Ay öyle öğretmen dedim yine. Uf, kızım ya. Ben de böyle olmasını istemiyorum da böyle maalesef. <laughs> Gel beraber alışverişe çıkalım. Aa, istemem. Aa gel bakayım, öyle şey olur mu? Gel bakalım. Sen burada dur, ben üstümü değiştirip geliyorum. Tamam. Ne giysem ya? Şunu giyeyim.
Geldim anneciğim, gel bakalım. Nereye? Alışverişe. Kiminle? Elimde kimi görüyorsun? Kızımızı. Kızımı. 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 Ya hayır, kızımı. Ay, ikinizin de kızınız değilim ben. Ay, tamam kızım. Kızımızla. Tamam. Gel kızım.
Sen bir şey
Arkadaşlar videoyu açmamışım. Ben alışveriş falan yaptım. Ve şimdi de masaj koltuğundalar. Efendim tamam, sakin olun. Bitsin artık. Hani ben kalkmak istiyorum. Tamam. Balıkları alalım. Efendim sizin balıklarınızı da alalım. Tamam efendim. Ay verin şu kartımı. Tamam efendim. Temassızdı değil mi? Evet, temassız temassız. Sen ödeyiver. Tamam efendim. Anne dondurma. Tamam kızım, alırız. Fakat dondurmayı da ben şey yapıyorum. Lütfen bizi kandırmayın. Uf, tamam. Gel kızım. Tamam anne. Şunları alalım. Gel bakalım. Şuradan kap al sen. Aa, anne. Gel bakalım onu o zaman. Al bir tane. Tamamdır. Hadi bakalım. Şu beyazını istiyorum. Tamam. Başka neyden istiyorsun? Kiraz. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Al gidelim. Tamam. Hani bir tane daha istiyorum. Tamam o zaman kızım, bekle. Tamamdır. Al bakalım kabı. Aa, bunu istemiyorum. Tamam. Hangisini istiyorsun? Pembe. Üstüne de bundan. Tamam, al bakalım onu da. Hadi bakalım. Tamam mı? Tamam. Üstündeki şey gitti. Heh, tamam. Hadi kız. Aa, kızım hadi. Tamam anne. Hadi gidelim.
Hadi kızım odana geçelim de. Tamam anne. Bakalım gel. Sen şunları istersen bir şuraya koy. Şöyle koyalım da. Heh, tamamdır. Şimdi buraya bunları koyalım. Hepsine ikişer ikişer. Bunları da buraya. Evet kızım bekle hemen ben bunları çıkartayım. Buraya da şöyle koyayım. Ay koyulmadı. Ah ne oluyor ya, koyulmuyor. Kızım biz de o zaman buraya koymayız, buraya koyarız değil mi? Evet. O dolaba da oyuncak koyarız. Aa bu da varmış kızım. Bunu da şöyle üstüne koyalım. Şimdi koyamıyorum kızım. O yüzden sen bunları ye hemen. Şimdi biberonunu da koyalım. Ben bunları alayım. Odama götüreyim. Tamamdır. Kızım biz bunu o zaman nereye koyalım? Çantamın içine. Aa doğru, tamam hadi bakalım. Koyduk. Bak kızım yarın okulun var. Erken yat erken kalk, tamam mı? Tamam anne. Zaten birazdan da akşam olur. Tamam. Ben oyuncaklarımla oynayacağım. Tamam kızım. Işıkları aç. Işık yok ki. Uf, kızım. Efendim anne. Işığın var mı senin? Aa, yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bekle dur kızım. Ben şimdi sana ışık ayarlayacağım, tamam mı? Tamam, yaşasın, sonunda bu ışığım olacak. Tamam kızım, ışığını ayarladım, tamam mı? Oyna sen. Tamam. Işık varmış, gördün mü? Gördüm gördüm. Ben yapacağım, seni hiç çekemeyeceğim.
Bana da pijama alsaydınız bari. Pijaman yok senin. Telefona bakayım bari birazcık. Ben de birazcık yatayım. Kızım hadi senin de yatma vakti. Senin pijamalarını giydirelim. Tamam anne. Bakalım pijama pijama. Ne giymek istersin pijama olarak? Bu ne? Tamam o zaman gel. Çok tatlı oldun kızım. <laughs> Bakalım yarın ne giymek istersin? Benekli tuyumu mu? Tamam. Hadi o zaman. Al bakalım sütünü. İç bakalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Uyku vakti, tamam mı anneciğim? Tamam anne. Görüşürüz kızım. Ay görüşürüz diyorum. İyi geceler kızım. İyi geceler. Şimdi de söndürelim. Hala sen telefona mı bakıyorsun? Bari sessiz ol kızımızın yanında ya. Ay, tamam tamam ya Allah'ım. Ben of bu ne ya? Allah'ım. Ya of. Kapa. Ya of. Ben bu alarmı niye 7'ye koymuşum ki? Allah'ım ya. Allah kahretsin. Kızım. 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 Efendim anne. Hadi kalk kalk kalk, okul vakti. Ama saat çok erken. İşte erkenden okula gidelim. Ödevlerini yap sonra gel, tamam mı? Benim uykum var. Aa kızım olmaz böyle, hadi bakalım. Üstünü giydirelim. Bugün bunu giyecektin değil mi? Hadi bakalım. Madem bunu giyecektin. Bu değil. Bahane. Hadi bakalım. Çantan falan hazır mı? Oyuncak günümüz bugün. Çantanda oyuncak var. Beslenme. Sütünü koyalım. Tabletin. Tablet olmaz. Okula tablet olmaz. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Dur bekle. Babana söyleyelim. Kalk Ahmet. Of kalk hadi. Ne oldu ya? Hadi kızı okula bırak. Benim de işlerim var. Benim de işim var. Ama seninki bir saat sonra. İyi de zaten okula yarım saat sürüyor okula gitmemiz. Hadi hadi. Al şu çantayı. Kızını da al. Hadi üstünü de değiştir. Of tamam ya. Hadi. Gel kızım. Tamam baba.
Of, üstümü de değiştireyim. Bunu giymeyeceğim. Bunu da giymeyeceğim. Bakayım buna. Yok, bunu giyeceğim. En iyisi bu çünkü yani. Şöyle kaldırayım kıyafetleri. Oje sürme vaktim var mı acaba? Vardır ya, süreyim şöyle 2 dakika oturup. Allah'ım. Kurudu ya. Şu bilgisayarı da alayım da. Of, işim var bayağı bir. Of of. Hem bilgisayarı götüreceğim hem telefonu götüreceğim. Aha da buldum. Bizim buradaki çanta ne işe yarıyordu? Alayım da şunu. Bilgisayarı içine koyayım. Ama bilgisayar içine koyulmuyor. Ben bilgisayarı elimde götüreceğim. Hadi bakalım gidelim. Ay gidemedim. Kızım bıraktım seni, tamam mı? Tamam baba. Şöyle koydum çantanı. Tamam baba. Hadi görüşürüz aşkım. Görüşürüz baba. Şöyle çıkayım hemen. Evet çocuklar, herkes oturduğuna göre dersimiz başlıyor. Oturduk öğretmenim. Tamam o zaman. Şimdi bakın. Ben elime cetveli alıyorum. Öğretmenim onunla bize mi vuracaksınız? Hayır çocuklar, size vurmayacağım. İşaret edeceğim. Bakın şimdi. 2 artı 2 şöyle. Şimdi mesela elimizde 2 gösteriyoruz ya. Diğer elimizle de 2 gösteriyoruz. O iki elimizle de sayıyoruz. Mesela şimdi gösteriyorum örnek. İki elimizle de 2 yaptık mı? Yaptık öğretmenim. Şimdi o iki eli de birer birer sayalım. Tamam öğretmenim. 1, 2, 3, 4. Evet çocuklar, 4 çıktı değil mi? Buraya da o yüzden 4, 4 yazıyoruz çocuklar. Şimdi diğer işlemimize geçiyoruz. 1 artı 1. Çocuklar bunu da aynı şekilde. İki elimizde 1 yapıyoruz ve sayıyoruz birer birer. 1, 2. Aferin çocuklar. 2 çıktı değil mi? Buraya da 2 yazıyoruz.
Şöyle silelim. Evet çocuklar, böyle. Şimdi yer değiştireceğim. Silgiyle cetveli sileyim de. Evet. Ay gözüm çıktı. Evet çocuklar, böyle. Geç içeri geç. Uf ya. Ne yapıyorsan yap orada. Yatacağım. Ya oturacağım. Allah'ım ya. Evet arayalarım, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada şunu uyarmak istiyorum Oreo'larım. Şimdi bazı yorumlar böyle beni üzücü falan geliyorlar. Ben de onlara böyle kötü davranmak istemiyorum. Yani lütfen öyle yorumlar gelmesin. Lütfen, ben çok kırılıyorum. Ben elimden geleni yapıyorum. Yani lütfen öyle yapmayın. Birileri demiş bu aboneyi hak etmiyorsun falan demiş. Yani ben elimden geleni yapıyorum. Yani ama beni üzüyor bunlar. Ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sevmiyorsanız çıkabilirsiniz videodan yani. Çıkın. Sevmiyorsanız videodan çıkın. Anladınız mı? Sevmiyorsanız videodan çıkın. Yorum da yapmayın. Hiçbir şey yapmayın, tamam mı? Lütfen. Güzel bir şey yazacaksınız yazın. Yazmayacaksınız çıkın gidin videodan. Allah'ım ya. Neyse oryalarım. Diğer kişileri yapmadığı için çok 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 teşekkür ederim. Yani yapmadığınız için teşekkür ederim. Yani yarın işte yine çekeceğim. Görüşürüz.